Playback değil bu gerçek ses. Söz müzik sana da yazmak ters. Doğa geldi cezayla. Oha. Polisle çatışıyorlar. Bana da sıkıyor lan, dur. Sıkma. Kendimi bir koruyup izlemek istiyorum sadece. Olan biteni bir izlemek istiyorum sadece. Ne oluyor? Daha başlangıçta. Bak bak bak, çatışmaya bak. Aha polis. Oo, polis yığdı. Burada arka sokaklardaki o Hüsnü komiserin yıkılış sesi, yıkılışında işte gidiyorum bir şey demeden. Bak bak bak.
Rıza baba, ambulans. Ambulans Rıza baba. Baba.
Etmeden. Şöyle olayları uzaktan bir izleyeceğim. Bak, konteynerin oraya gitti. Şu anda. Polis nerede? Polis var mı geçti? Yok. Bak bak bak. Ne yapıyor lan? Bir canı kalmış. İki canı kalmış. Bir canı kalmış, yok. Ne yapıyor? Vallahi Hüsnü komiser gibi şey yaptı ya. Yığıldı burada çöp konteynerin yanında. Neyse. Biz başka bir yerde bela arayalım en iyisi. Boş motor. Oha. Ben ne yaptım ya, beni arıyorsun? Benlik bir şey yok. Benlik bir şey yok. Oğlum şuradaki araba kalabalığına bak ya. Tam patlatmalık. Dur. Önce şu polisten bir kurtulalım. Şuradaki bak bak bak.
Önce el bombasını fullleyelim. 25 tane bak şimdi. Şuradan başlayalım. Hızlı hızlı. Kim bana sıkıyorsa of, önüme kül olan bir adam geldi. Hala patlıyor arabalar ya. Olayın can damarına bombayı bırakınca böyle oluyor. Evet. Polislerden tutmamız lazım. Pompalıyla darladı ya. Motor duruyor mu hala? Kül olmuş. Bize başka bir motor lazım.
Playback değil bu gerçek ses. Söz müzik sana da yazmak ters. Doğa geldi cezaya, aklınızı almaya. Playback değil bu gerçek. Aa bak işte şurada. Şu yokuşta mevzu çıkarmak çok keyifli arkadaşlar. Şu yokuşta bak şurada mevzuya karışmak çok keyifli. Böyle bekliyorsun biraz. Arabalar birikiyor falan, bir şeyler oluyor. Ama benim bir tanesi geldi. Polisine tüküreyim ya. Tam polise gelecek zamanı buldu. Saygılar abi. Sana benim hiçbir işim olmaz. Hı hı. Bir tane motorcu buldum. Selam yarışak mı? Selam vuruşak mı? Bela olurum oğlum. Oo tepesine çıkıyor. Şöyle tekme atma falan yok mu ya motorun üstünde? Aa, silahı değişebiliyorsun. Şöyle. Kaçma lan. İleride bir kalabalık toplanıyor. Ben bunlara... Ya polis de geldi ya. Neyse şöyle bir hızını kesmeden nereye kadar gidebileceğim bakalım.
İyi yapıyorum ha. Bana mı çaldı lan? O sireni. Bununla da var ya gezmek çok eğlenceli ya. Yol yağ gibi akıp gidiyor. Hiç kimseye çarpmadık vallahi. İyi. Ve geliyor. Ve o meşhur şey geliyor. Of. <laughs> Motor nereye gitti? Ben nereye gittim? O ne lan? Sandalyeler de neymiş böyle? Bilmiyorum. Sanki bir cemaat toplandı gibi. Bela çıkarmak için değil mi? Bak şimdi izle. Kaçtı gitti ya. Bu bir. Kaçtı. Geldi. Polis görme. Ya polis görme be. Şşş, sakin.
Playback değil bu gerçek ses. Söz müzik sana da yazmak ders. Doğa geldi cezayla aklınızı almaya. Playback değil bu gerçek ses. Söz müzik sana da yazmak ders. Doğa geldi cezayla aklınızı almaya. İşte bu müziğin doğası George Kelly. Sesini aç teybin yerine gelir keyfin. Kafayı boş sallama. Abi o kadar vuruyoruz adamlara, kimse kavga etmek için dışarı çıkmıyor ya. Evet, ters yönde acaba ne kadar gidebileceğiz? <laughs> Ne oluyor lan? <laughs> Adamı ezmiş ya. Kaçacağım diye adamı ezmişler ya. Öf, şuraya var ya bir bomba sallasam. Evet, o zaman kaostan besleniyoruz. Baba bir kitlenme oldu zaten belli, tamam mı? Bir şey olacak yani burada belli. Şöyle etrafını dolana dolana. İyice buradaki kaos artır artır. Üf. Of. Oo. Oo. Of. Yakından izlemek istiyorum. Oğlum polis değilmiş ya. Olay yeri yanıyor. Hadi. Nereye kaçacağım? Abi. Shotgun mahvediyor ya.
Üf, harika. Oh, oh, oh. Üf. Üf. Arda da patlama var. Nasıl bir şey bu ya? Hala patlıyor. Olay yerine bir inceliyor şu anda. Bir dakika. Oğlum ya. Gerizekalılar, ben ne yaptım ki? Üf. Olay yerini inceleyemiyoruz çünkü çok kötü musallat oldular yine. Oğlum bu adam buraya nasıl zıplamış ya? Bu patlamanın etkisiyle buradan buraya kül olmuş adam nasıl gelmiş? Olay yeri tabi diye bir şey kalmadı. Şuna bak. Bu abla az önce bacakları kalkıp şimdi 2.80 uzanmış. Ortalığı biraz daha karıştıralım. Bak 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 şimdi dur. Şimdi polis bakalım ne yapacak? Nasıl bir reaksiyon gösterecek? Ne yapıyor bu? Bak bak bak. Ulan bir yumruğu sallayamadım bana ya. Aha. Bak.
Bir tane vursun bakalım, izin vereyim. Polis kaç? Aa, polis de geldi işte orada. Polisler buradan gitmişken ben bir çılgınlık yapabilirim bence. Çekin lan oğlum. Oh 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 oh. Kaçım. Aa, bak bak bak, adam nasıl düşüyor. Yanıyor arkadaki.